Vallahi biz çok oyun konuşmayı seviyoruz da maalesef oyunun önüne geçen detaylar vardı yine. Onlara sonra da gireriz. Ama şunu söylemek istiyorum. Dünyada büyük takımlar vardır şampiyonluğa oynayan, değil mi? <clears throat> Şampiyonluğa oynayan bir takım son altı maçında bir galibiyet alıyorsa bir kere sahanın içinde çok sıkıntı vardır derim. Çünkü oyun olarak istediklerini sahaya yansıtamıyorsun. O yüzden bir galibiyet alıyorsun derim. beş maçta da puan kaybı yaşıyorsun. Belki de bir ilktir yani. Kolay değildir şampiyonluğu oynayan takımların böyle bir seri yakalaması. Ama Galatasaray genelde olumlu anlamda ilkleri başaran Galatasaray maalesef bu sezonda işte bazı kötü ilkleri başarıyor. İki, böyle bir takımın teknik direktörü bence bir numaraya yazılır. Ben de o yüzden bu süreci nasıl başarılı olduğunda Fatih Hoca şampiyon yaptı diyorsak şu anki başarısızlığın da bence en büyük sebebi bir numara olarak Fatih Hoca'dır derim.